Ben sizlere bugün bir bebek patiği modeli göstereceğim. Kullandığım iplerim kırmızı ve beyaz. Artık iplerden kullanıyorum. Evde olanlardan kullandım. Yalancı Selanik modeli yapacağız. Böyle yalancı Selanik modeli. Altını haroşe, üstünü yalancı Selanik, en üstünü de bir ters bir doğru lastik modelinde bitireceğiz böyle. Haydi başlayalım bakalım. Patiğimiz için 55 ilmek atalım. 55 ilmek atalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sayalım, 55 adet olması lazım. 55 adet başlayıp 45 adet olana kadar kesim yapacağız. Onu da ileriki Selanik örgüsünü bitireceğiz. Ondan sonra yapacağız. Evet. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumları yapmayı, beğeni ve yorumları da yapabilirsiniz. Bu tarz videolar olmasını isterseniz. Evet, 55 adet yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Evet hanımlar, 55 başladık. İlk şeyimizde ilk yaparken düz öreceğiz. Haroşa olduğu için hep düz örüyoruz. Başa kadar düz öreceğiz.
Düz. Evet, düz örelim hanımlar başa kadar. 55 ilmek olacak ilk ilmeklerimiz. Başa kadar düz örelim. 4 sıra haroşa yapacağız. Böyle düz örerek arkalı önlü düz öreceğiz. Evet hanımlar, son ilmeğimizi ters örüyoruz ve takıyoruz. Yine düz örelim. İlk ilmeğimizi takalım, düz örelim. Düz örelim. 55 ilmeğimizi düz örelim. 4 sıra haroşa yaptık mı? 4 sıra haroşa yapacağız. 1, 2, 3, 4 sıra haroşa yapacağız.
Evet hanımlar, haroşamızı 4 sıra ördük. 1, 2, 3, 4. 4 sıra ördükten sonra kırmızı ipimizi ekleyelim. Kırmızı ipimizi şöyle ekleyelim. Şimdi modelimize geçelim. Hep düz örelim hanımlar. İlk başladığımızda düz örelim. Harika, şık, güzel bir patiğimiz olacak. Kırmızı.
Evet hanımlar. Son ilmeğimizi ters ördük. Evet, şimdi bu yüzüne gelince bir ters bir düz örelim. Bir ters bir düz. Bir ters bir düz örelim. Modelimiz yalancı Selanik olacak. Yalancı Selanik'e başlamadan önce bir düz örüyoruz. Bir ters bir doğru ördükten sonra yalancı Selanik modelimize geçeceğiz. Son modelimizde ters örüyoruz. Son ilmeğimizi. Evet. İlk ilmeğimizi her zaman olduğu gibi takıyoruz. Şimdi bu direkt buradan değil de bir alttan batıyoruz.
Bakın hanımlar, buradan değil ama bir alttaki, bir önceki ilmeğin içine batıyoruz. Bir önceki ilmeğin içine batıyoruz. Böyle. Bir daha göstereyim. Bu ilk ilmek değil de bir önceki ilmeğin içine batıyoruz. Yalancı Selanik modelini ben böyle yapıyorum. Evet. Yalancı Selanik modelini örelim. Hemen hemen böyle iki parmak genişliğine yakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sıra olana kadar örelim. Evet, ben 11 sıra ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 olduktan sonra hanımlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ilmeğimi de ördükten sonra şimdi azaltma işlemi yapacağız. Azaltma işlemini yaparken üçer üçer üçünü birlikte alacağız. Bakın hanımlar. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. 1, 2, 3, üçer üçer birlikte alıyoruz. 4, 5. Üçer üçer ilmeklerimizi birlikte alıyoruz. 5 defada azaltmış oluyoruz. Ve bu kalan yerde 20 ilmeğimiz kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Üçer üçer ilmek alarak 1, 2, 3, 4, 5. 5 defada azaltıyoruz. Şimdi yine normal modelimizi yapalım. Yine ben size bir daha göstereyim. Evet hanımlar, Selanik'imiz böyle çok güzel bir şekil oluyor. Devam edelim.
15 ilmeği 5 defada üçer üçer keserek bitiriyoruz. 55 ile başladığımız, 55 ilmekle başladığımız patiğimizi 45 ilmeğe düşürüyoruz. Yine aynı devam ediyoruz. Evet hanımlar. Bu kestiğimiz ilmekleri de düz örebiliriz. 5 ilmeğimizi. Evet, düz örelim burayı. <clears throat> Kestiğimiz ilmekleri düz örelim. Evet, şimdi beyaza geçelim. Lastik bölümüne başlayacağız. Şu kısmı yapacağız. Burada da 4 sıra beyaz, 2 sıra kırmızı, 4 sıra beyaz, 2 sıra kırmızı, 4 sıra beyaz, 2 sıra kırmızı devam edelim. 1, 2, 3, 4 sıra kırmızı olacak. 1, 2, 3, 4, 5 sırada beyaz olur. Beyaz sıra yapalım. Çorabımızı bitirelim. Yine ilk seferde hepten beyaz, düz örelim. Düz örelim. Düz örelim. Bir ters bir düz öreceğiz öbür yüzünde de. Evet hanımlar, çok pratik, kolay bir patik modeli. İlk defa yapanlar bile yapabilir yani.
Evet, en son ilmeğimizi ters örüyoruz. Yine takıyoruz. Şimdi ilk ilmeğimizi ters, düz. Şimdi bir ters bir düz örerek devam edelim. Bir ters bir düz örüyorum. Bir ters bir düz. Bir ters bir düz. Ters düz. Evet hanımlar, böyle yapalım. 4 sıra beyaz, 2 sıra kırmızı şeklinde 1 2 3 4 sıra kırmızı olacak. 4 sıra da beyaz olacak. Evet, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ters, düz devam edelim. Evet hanımlar, patiğimizi bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5 sıra beyaz, 4 sırada kırmızı yaparak bitirdik. Şimdi kesme işlemini yapıyorum. Patiğimizin kesme işlemini de bitirelim. Kenarlarından öre öre bağlantı yapacağız. Evet. Şimdi diğer milimizi alalım. Evet hanımlar, şu düz yüzü değil de ters düz yüzünü içe alalım. Katlayalım. Ters yüzü dışarıda kalacak şekilde. Bir ilmek buradan alarak bir bağlayalım. Bir ilmek buradan, diğer ilmek de karşıdan ala ala böyle örerek örelim. Çok basit ve kolay bir işlem. Evet hanımlar. <clears throat> Bakın buradan bir de karşıdan alıyoruz. Evet, iğne yerine böyle tekmille de yapabilirsiniz. İsterseniz iğneyle dikebilirsiniz. Fark etmiyor. Ama böyle daha pratik oluyor. Karşılıklı modelleri karşılıklı getirelim. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Umarım size bir fayda olmuştur, sağlamıştır gösterdiğim modellerim. Bu tarz videoların devamına gelirseniz yorum yapmayı da unutmayın. Evet hanımlar. Kenarlarından bağlantı yapa yapa bitirelim.
Evet hanımlar, böyle kenarlarından dikerek bitirdik patiğimizi. Kalan ipimizi de kaybedelim. Evet, böyle ters çevirirsek patiğimiz ortaya çıkıyor. Evet, şirin bir bebek patiği oldu. Şirin bir bebek patiği oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için.